Bugüne kadar herkes konuştu, siz dinlediniz. Şimdi söz sizde.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici şimdi söz sizde de. Başbakan Erdoğan idam konusunda net konuştu. En ciddi destek Büyük Birlik Partisi lideri Destici'den geldi. Partisi idam cezasının geri getirilmesi için 2 milyon imza toplayıp Meclis Başkanı Cemil Çiçek'e verdi. İdam cezasını neden savunuyorlar? Mustafa Destici, Başbakan Erdoğan'la Başbakanlık konutunda neler konuştu? Başbakan Erdoğan'dan Muhsin Yazıcıoğlu dışında hangi sır ölümün aydınlatılmasını istedi? Tartışma yaratan açıklamalarıyla son günlerin en fazla öne çıkan ismi Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, şimdi Söz Sizde de sorularınızı yanıtlıyor. Hilmi Hacaloğlu'yla şimdi Söz Sizde. Bugün 20.10'da SkyTürk 360'ta.